Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'malune s-sû'e bicehaletin thumme yetûbûne min karibin feulâike yetûbullahu aleyhim ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kullu beni Âdem'e hattâun ve hayrul hattâine tevvâbûn. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, bir miladi yılın daha arafesindeyiz. Bu sene miladi yıl bereketiyle geliyor inşallah. Yılın ilk günü aynı zamanda üç ayların da ilk günü. Recep ayının ilk günü. Ardından da Perşembe akşamı inşallah Regaib kandilini idrak edeceğiz. Bizleri bugünlere bir kez daha ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun rahmet elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sayısız salat ve selam olsun. Regaib gecemiz ve üç aylarımız şimdiden mübarek olsun. Kıymetli kardeşlerim, ömür sermayemiz hızla tükenirken geçen her dakika bizi biraz daha ölüm denen gerçeğe yaklaştırıyor. Hal böyleyken bizler hesap gününü göz ardı ederek yaptığımız hatalarla, işlediğimiz günahlarla gönül dünyamızı da kirletiyoruz. Oysa ki Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bizlere hitaben, ey iman edenler, Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın buyurarak imanımızla, ibadetimizle, güzel ahlakımızla, işlediğimiz hata ve günahlara tevbemizle ebedi aleme hazırlanmamızı bize emrediyor. Aziz kardeşlerim, Allah'ın kullarına bahşettiği nimetlerden birisi de tövbedir. Tövbe pişmanlıktır. Tövbe hatanın farkına, günahın vehametini ve felaketini kavramaktır. Tövbe Allah'tan bağışlanma dilemektir. Yine ayet-i kerimede, ey iman edenler, hepiniz Allah'a tövbe edin. Umulur ki böylece kurtuluşa erersiniz. Değerli kardeşlerim, hayatın akışı içerisinde kulluk vazifelerimizi, sorumluluklarımızı zaman zaman aksatırız. Hata işler, günaha dalarız. Bizim için üç ayların başlangıcı, kandillerin gelişi, mübarek gün ve gecelerin bize kavuşması, bizim onları idrak etmemiz arınmaya bir vesiledir. Tevbe kapısına yönelmemize bir fırsattır. Yine Yüce Rabbimiz buyurur ki: وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Size ölüm gelip çatıncaya kadar Allah'a kullukta devam edin. Hatalarımız için, işlediğimiz kusurlarımız için, günahlarımız için böyle günleri birer fırsat vesilesi bilerek Rabbimize tövbe edelim. Söz ve davranışlarımızla ailemizden kırdıklarımız, incittiklerimiz için, ihmal ettiğimiz çocuklarımız için, saygıda, hürmette kusur ettiğimiz anne babalarımız için, onlar için Allah'tan bağışlanma dileyelim. Gıybetle, dedikoduyla kirlettiğimiz dillerimiz için, kibirle, gururla kırılan kalplerimiz için, Rüşvetle, stokçulukla sağladığımız haksız kazançlar için kul hakkı, kamu hakkı demeden ihlal ettiğimiz, kursağımızdan geçirdiklerimiz için vakit geçirmeden bize her an gelmesi yakın olan, muhtemel olan ölüm kapımızı çalmadan ne olur tövbe edelim. Akrabalarımızla sıla-i rahimi kestiysek, komşu hakkına girdiysek, yetim ve öksüzlerin hakkına girdiysek, çarşıda, pazarda, işte, alışverişte kul hakkına girdiysek, bunları yeniden bir muhasebe edelim ve Rabbimizden bağışlanmamızı isteyelim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, Adem oğullarının hepsi hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı ise hatasına tövbe edendir buyurmuşlardır. O halde aziz kardeşlerim, Allah'ın rahmetinden, onun mağfiretinden ümidimizi kesmeden, pişmanlığımızı ifade ederek hatalarımıza, kusurlarımızı, günahlarımızı tövbe ederim. Hutbemi Nisa suresinin hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimenin mealiyle bitiriyorum. Allah katında makbul olan tövbe, bilmeyerek günah işleyen, bilmeyerek günah işleyen, ardından o günahın vehametini ve felaketini kavrar kavramaz tövbe eden, işte Allah'ın tövbelerini kabul edecekleri bunlardır. Allah hakkıyla bilen, hikmet sahibi olandır. Şimdiden manevi atmosferine girdiğimiz üç aylarımız ve regaib kandilimiz mübarek olsun. Rabbim bizleri kendisine layıkıyla kul, Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gerçek manada ümmet olanlardan eylesin. Ela inna ahsenel kelam ve eblegan nizam.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebih, fekala azze ve celle min kaili muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü hayasızlıktan, münkerattan, kötülükten nehyediyor.